Yeni eğitim öğretim döneminde 20. yılını kutlayacak olan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meslek ve Sanat Eğitim Kursları, KO-MEK, 1 milyonuncu kursiyeriyle buluşmak için kapılarını açıyor. 2005 yılı Şubat ayında 8 kurs merkeziyle yetişkin eğitimi faaliyetine başlayan KO-MEK, Kocaeli'nde ikamet eden vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda gelişerek 12 ilçedeki 44 kurs merkezinde 386 farklı branşla eğitim ve sosyal faaliyetlerini başarılı bir şekilde sürdürüyor. Geride bıraktığı 19 yılda 930.939 kursiyere meslek ve sanat eğitimi veren KO-MEK yeni dönemde toplamda 1 milyondan fazla kursiyere eğitim vermek için hazırlıklarını tamamladı. Kocaeli'nde eğitim çalışmalarına tam destek veren Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, KOKMEK'i, KO-MEK, Kocaeli'nin en büyük sivil toplum kuruluşu ve aynı zamanda en güçlü kadın örgütüdür, sözleriyle tarif ediyor. 2024-2025 eğitim öğretim dönemi öncesinde büyük bir heyecanla kurs merkezlerinin fiziki altyapılarının yanı sıra tüm eksiklikleri tamamlayarak yeni döneme hazırlanan KO-MEK, kursiyerlerin en iyi şartlarda eğitim almasını sağlamak için çalışmalarına devam ediyor. Aynı zamanda kurs sorumlularının ve usta öğreticilerinin kişisel gelişimine de önem veren KO-MEK, personelin daha donanımlı ve yeni döneme hazırlıklı olmalarını sağlamak için bir dizi eğitim gerçekleştirdi. 20 yıllık tecrübesi ve altyapısıyla kursiyerlerine en iyi şekilde hizmet vermeye devam eden KOMEK'te yok yok. Her zaman kendini güncelleyen ve yeniliklere açık olan KO-MEK mevcut branşların yanı sıra ihtiyaca göre ve talepler doğrultusunda yeni branşlarda açmaya devam ediyor. Branşlarda sadece sosyal kurslar değil, kendini geliştirmek ve meslek edinmek isteyen herkesin bir meslek sahibi olabileceği kurslar da yer alıyor. El sanatlarından fiber optiğe, baristadan Fransızcaya, deri ürünleri yapımından kaynakçılığa, kemençeden ahşap oymaya kadar yüzlerce farklı seçeneğiyle ilgi alanına göre eğitim veriliyor. Ayrıca güzellik ve saç bakımı hizmetleri gibi ustalık ve kalfalık gerektiren branşlarda kursiyerlerin sınavları başarılı bir şekilde gerçekleştirmesi için binlerce kursiyere de ev sahipliği yapılıyor. Aynı zamanda vatandaşların kişisel gelişimine destek veren kurslar açmaya özen gösteren KO-MEK, bilgisayar, diksiyon, yabancı dil kursları, işaret dili eğitimi, resim ve müzik kursları gibi birçok önemli kursu bünyesinde bulunduruyor.